Herkese selam, ben Çağrı. Bugün yepyeni bombastik fantastik bir videoyla karşınızdayım. O hayalinizdeki videoyu sonunda çektiniz. Çok güzel abi. Fakat şöyle bir sıkıntı fark ettiniz. Çektiğiniz görüntülerin arkasındaki seste bir gürültü var. Bir dipses var, bir cızırtı var, klima çalışıyor. Herhangi bir inşaat var. Bunu daha sonrasında nasıl kaldırabiliriz? Onun için bir video yaptım. Hazırsanız geçelim. Bu arada yukarıdaki kartlara bir video bırakıyorum. Eğer 2000 serisi ve üzeri ekran kartlarınız varsa bunu kökten çözebiliyorsunuz. Fakat bazen bunu çözemediğiniz zamanlar oluyor. Onlar için bu videoyu hazırlıyor olacağım. Hazırsanız ücretsiz bir uygulamayla nasıl dipsesi sonrasında kaldırırız ona bir bakalım. İlk olarak kullanacağımız uygulamanın ismi Audacity. Audacity nasıl bir uygulama derseniz tamamen ses düzenleme ile ilgili ücretsiz, halka açık, kullanılabilen public bir uygulama. Audacity uygulamasını açtım. Burada sizin için bir deneme kaydı aldım. Öncelikle onu söyleyeyim. Telefondan bir klima gürültüsü açtım ve onu öyle kaydettim. Şimdi ilk olarak bu sesi bir dinleyelim. Herkese merhaba. Bugün muhteşem bir videoyla karşınızdayım. Fakat inanılmaz bir gürültü var. Gürültüyü aldık diye düşünüyorum. Gürültü arkada bizim sesimizi bastıracak seviyede. Yani bizim aslında burada yapmaya çalıştığımız olay nedir diye sorursanız, şurada baktığınız ses dalgalarımız var. Bu bizim her bir kelimemizi temsil ediyor. Fakat şurada kalın bir çizgi var. Bu kalın çizgide boş, bizim konuşmadığımız anlarda gürültülerin tırtıklandığı zamanlara denk geliyor. Bunu nasıl kaldırabiliriz? İlk olarak bizim buradaki ses profilinin ne olduğunu öğrenmemiz gerekiyor. O yüzden efektler kısmına giriyoruz ve noise reduction kısmına giriyoruz. Yani gürültü engelleme, kaldırma, gürültü azaltma gibi çevirileri olabilir dedik. Burada birinci aşama ve ikinci aşama gibi kısımlar var. Birinci aşamada diyor ki bize gürültünün profilini çıkar. Çıkaralım. Zaten gürültülü kısmı seçmiştik. Gürültü profilini çıkardık ve bunu program aklına aldı aslında, zihnine yazdı. Şimdi sesin tamamını seçiyoruz. CTRL A yapabiliriz ya da şöyle tamamını seçebiliriz. Artık ne yapacaksak. Şöyle tamamını seçtim. Buradan yine efektler kısmına giriyorum ve diyorum ki Noise Reduction ikinci kısım, artık birinci kısımda işimiz bitti. İkinci kısımda 15 desibele kadar azalt. İşte sensitivity, buraları ben genelde oynamıyorum. Çünkü gerçekten güzel çalışıyor. Tam çalışmazsa bir kere daha zaten aynı uygulamayı uygulayacağız tekrardan. Okey diyorum. Baktığımızda şuradaki kalınlar kalını çizginin azaldığını, eridiğini görüyoruz. Diğer çizgilerimizde de bir küçülme oldu. Elbette olması zaten gerekiyor. Çünkü oralardaki gürültüyü de kıstık. Şimdi tekrardan dinleyelim. İstediğimiz sonucu almış mıyız?
Herkese merhaba. Bugün muhteşem bir videoyla karşınızdayım. Fakat inanılmaz bir gürültü var.
Artık inanılmaz bir gürültü yok. Fakat hala bir gürültü var. Bu gürültüyü ikinci dikiş, çift dikişle yapabiliriz ya da demin o gösterdiğim alt kısımdaki ayarları oynayabilirsiniz ama dediğim gibi o kadar uğraşmaya gerek yok. İkinci kısımdan tekrar bir ses profilimizi aldık. Tamamını seçiyoruz. Yine gürültü engellemeye geliyoruz ve burada tekrardan okeyliyoruz. Burada fark edilebilir bir oynama olmadı elbette. Çünkü o kadar büyük bir gürültü kalmamıştı. Minimal bir gürültü vardı. Şimdi dinleyelim bakalım nasıl bir fark oluşmuş.
Bakın hiç yok. Tamamen bir sessizlik. Başlatıyorum.
Herkese merhaba. Bugün muhteşem bir videoyla karşınızdayım. Fakat inanılmaz bir gürültü var.
Artık yalancı konumuna düştük. Çünkü muhteşem bir gürültü yok. Videomuzun ses kalitesi mükemmel olmuş. Ben bazen görüyorum işte televizyonda, haberlerde mikrofon uzatıyorlar. İnsanlarla konuşuyorlar. İnanılmaz bir dip gürültü. Bazen mikrofonlarda sıkıntı oluyor. Böyle cız şeklinde böyle bir tiz bir ses patlıyor. Nasıl, neden olduğunu çok araştırdım, bulamadım. Fakat kaldırmanın bir yolunu buldum. O yüzden de kalitesiz olan sesleri bu şekilde düzeltip videoyu verebiliriz. Unutmayın ki YouTube videolarında görüntü elbette önemlidir ama sesi kötü olan bir videoyu kimse dinlemek istemez, kimse hitap etmez. Görüntüyü bir şekilde kurtarırsınız ama ses önemlidir. Umarım bu videoda işinize yaramıştır. Audacity programını sundum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beğendiyseniz de takipte kalın. Çünkü bu ve bunun gibi pek çok videoyu paylaşıyor olacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.